7. sıra gide kurucularımızdan Sayın Zafer Milli. 8. sıra Avukat Osman Atalay Akman.
Evet, enbursa.com ekranlarından herkese tekrar merhaba sevgili izleyenler.
9. sıra Enver Yeniçeri ve 10.
Şu anda İYİ Parti'deyiz ve genel merkezden Bursa milletvekili adayları belli oldu.
sıra Sayın Dilek Batıray. Evet, Bursa'mızda
Listeler açıklandı. Hemen şimdi listeleri arkamda görmüş olduğunuz gibi kalabalığa İYİ Parti Bursa İl Başkanı Mehmet Hasanoğlu açıklıyor.
milletvekili adaylarımıza açıklıyorum. Sayın sıralarda
Bizler de hemen sizlerle paylaşalım. Bursa 1. Bölge 1. sırada Selçuk Türkoğlu, 2. sırada Sevinç Atabay, 3. sırada Yüksel Yılmaz, 4. sırada Şeyda Şahin, 5. sırada Yahya Bahadır, 6. sırada Birgül Yıldız Günay, 7. sırada Resul Kaplan, 8. sırada Özgür Şimşek, 9. sırada Evren Şahin, 10. sırada ise Feyza Temel bulunuyor. Bu Bursa 1. Bölge Milletvekili aday listeleriydi. Şimdi ise 2. bölgeyi de açıklayalım. Hemen şu anda Mehmet Hasanoğlu, bu İYİ Parti Bursa İl Başkanı, burada kalabalığa açıklıyor şu anda genel merkezden gelen milletvekili aday listesini. Bizler birinci sıraları açıkladık, birinci bölgeleri açıkladık size. Şimdi ikinci bölgeden başlıyorum. Birinci sırada Hasan Toptaş, ikinci sırada İbrahim Alagöz, üçüncü sırada Orhan Özer, dördüncü sırada Sermincan Özensoy, beşinci sırada Erdal Ay, altıncı sırada Hatice Deniz, yedinci sırada Zafer Milli, sekizinci sırada Osman Atalay Akman ve 9. sırada Enver Yeniçeri bulunuyor. Dediğimiz gibi Bursa 1. ve 2. bölge milletvekili adaylarının listesini sizlere şimdi açıkladık. Arkamda görmüş olduğunuz gibi kameraman arkadaşım da gösteriyor. Burası İYİ Parti'nin SİM, yani Seçim İşleri Genel Merkezi, Seçim İşleri Merkezi, Seçim İletişim Merkezi. Burada inanılmaz bir kalabalık var şu anda. Bütün aday adayları İYİ Parti Bursa İl Başkanı Mehmet Hasanoğlu burada ve Mehmet Hasanoğlu buradaki parti üyelerine, aday adaylarına genel merkezden gelen listeleri paylaştı. Bizler yayında kalmak istiyoruz çünkü birazdan Mehmet Hasanoğlu'na uzatmak istiyoruz mikrofonumuzu ve yine birinci bölge bir sırada yer alan Selçuk Türkoğlu'na uzatmak istiyoruz mikrofonlarımızı.
Evet, milletvekili adaylarımızı böyle alalım lütfen.
Şimdi milletvekili adayları hemen ön sıralara geliyor. Biz de ilerliyoruz. Balık Sim iletişim.
Baba. Poyraz. Hoş geldiniz. Kapatmıyor. Allah Allah, niye kapanmıyor bu? Abicim arkada.
Ya şu bayrak
Başkanım fişi çekeyim. Çekin. Şöyle geçeyim ben ortaya. Evet. Evet. Adaylarımızı böyle alalım. Evet.
ortaya alalım da bir kayalım bayrağı.
Tamam. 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 Gelin böyle. Evet. Evet.
Yapalım.
Çek abicim bir fotoğrafını ya.
Buyur.
Evet.
Şeyi çağırsana, mikrofon ondaydı.
Evet, bir de klasik pozu verelim.
Ve yine Subhanallah boncuğu gibi.
Ha? Klasik pozu verelim, evet.
Evet, o klasik malum.
Aynen. Evet. İktidar pozu.
Hasan Olan var şu beklesin. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Niye?
Bizler enbursa.com ekibi olarak İYİ Parti Seçim İletişim Merkezi'ndeyiz.
Evet, başkanım, Selçuk Başkanım.
Şu anda adaylar açıklandı. Genel merkezden gelen listelere göre birinci bölge ve ikinci bölge adayları açıklandı. Burada herkes birbirini tebrik ediyor. Herkes çok mutlu. Yanımızda da şu an İYİ Parti Bursa İl Başkanı Mehmet Hasanoğlu var. Başkanım, neler söylemek istersiniz bugünle alakalı?
Şimdi Ebru Hanım, gerçekten teşkilat adına ben Bursa Teşkilatı adına Sayın Genel Başkanımıza bize güvendiği için, bizim tercihlerimizi çok net bir şekilde listelerimizde koruyarak yansıttığı için sonsuz şükranlarımı ve teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Evet, biz Bursa olarak bundan sonraki süreçte 14 Mayıs'a kadar az önce de sizin huzurunuzda verdiğimiz söz gibi tüm teşkilatlarımızla var gücümüzle mücadeleye devam edeceğiz. Ve Bursa'yı kucaklayan bir listeyle Genel Başkanımızı öncelikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde partimizi birinci parti yapmak için, sonra da Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu Türkiye Cumhuriyeti'nin 13. Cumhurbaşkanı yapmak için var gücümüzle buradaki mutluluğu, şevki siz de görüyorsunuz. İşte bu bizim parti olarak yola çıktığımızda hep söylediğimiz şey. Türkiye'de yok edilen demokrasiyi biz Türkiye'ye tesis etmek için yola çıkmıştık. Bugün de bu demokrasinin yansıması burada şu anda sandıklara yansımasıyla ortaya çıkan 2 Nisan'daki delege üyelerimizin sonucu biz çok mutluyuz ve Bursa'da iddia ettiğimiz gibi partimizi Bursa'da birinci parti yapmak için var gücümüzle mücadeleye devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar hayırlı olsun diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.
Evet ve İYİ Parti Bursa İl Başkanı Mehmet Hasanoğlu bunları aktardı.
Daha şansımız var mı? Evet.
Düşüncelerini, bekledikleri bir listeydi ve Genel Başkan Meral Akşener'e de teşekkür etti biraz.
Teşkilatın yansıması, üyenin yansıması. Yok, iki tane kontenjan geldi. Burada iki tane genel başkanımız kontenjanı geldi.
Hemen bakıyoruz, arkada görüyorsunuz şu an burada hala tebrik ediyor adaylar birbirlerini.
Sağ olun, teşekkürler. Ben adaylardan
Herkes çok mutlu. Listelerden herkes çok memnun. Hemen Hasan Toptaş'ın yanına ilerlemek istiyorum. Hasan Bey'den de görüşlerini almak istiyorum.
hayırlı olsun.
Biraz bizler şu an bu kalabalığın içerisindeyiz.
Bu mesajı bana yazsın, yazsana. Yukarıdan çek. Hayır, niye çıktın geri?
İnanılmaz bir mutluluk var burada. Hemen yaklaşacağız Hasan Toptaş'ın yanına. Hasan Bey de tebrikleri kabul ediyor.
Mesajı buraya yazdı.
Hemen gruba atıyorum.
Hayırlı olsun.
Engelli veya diye bir şey yok. Seçimde genel başkanımız o listeyi onayladı.
Hemen şimdi kameraman arkadaşımla.
İnternet yok diyor. Çekmiyor diyor.
Yok yani sıralama nasıl çıktıysa iki listede o şekilde onaylandı.
Demin uzaklaştın ya benden.
Fırat şuraya bak.
Görüntü yok. Şu an görüntü yok.
Gel dışarı çıkalım. Dışarı çıkalım. Tamam, dışarı çıkalım.
Ne diyor?
Bursa'yı fotoğraf olarak atayım ben o zaman.
Türkoğlu da hemen orada fotoğraf veriyor ve tebrikleri kabul ediyor.
Yapayım ben.
Birazdan ona da mikrofonu
Pardon. Pardon.
Sağ olun.
Bize neler bugünle alakalı?
Hayır ya. Sen az önce geri çıktın ya.
Hayırlı olsun öncelikle.
Teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşlarımıza hayırlı olsun. Ülkemiz için 14 Mayıs bir kurtuluş olsun. 21 yıldır devam eden ötekileştirme, yoksullaşma, yoksunlaşma, kutuplaşan bir ülkede yeniden kazanan, üreten, eşitçe paylaşan, liyakatli kadroların yönettiği, hukukun, adaletin hakim olduğu bir Türkiye için hep birlikte çalışacağız. Temayül yoklamasına, ön seçime, demokrasinin gereğine uyan İYİ Parti Genel Merkezimiz ve Genel Başkanımız Meral Akşener bir kez daha Türkiye'ye demokrasi dersi vermiştir. Hayırlı uğurlu olsun.
Tekrar hayırlı olsun diyoruz bizler de.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Efendim hayırlı olsun.